Kim kaçırmış, nasıl olmuş bildiğim yok. Ama öğrenmek boynuma borç.
Korktuğum başıma geldi. Nasıl bir kaderdir bu? Ya Yusuf İstanbul'a gelirse? Gelmeden duramaz. O zaman ne edeceğiz?
Gelmeyecek Avzar.
Ne biliyorsun gelmeyeceğini? Saf deli bir çocuk. Ya gelir de bir delilik ederse?
Gelmeyecek dedim. Bennu duymasın yeter.
Tövbe edemem. Hiç ben niye Yusuf kaçtı der miyim? O çocuğu unutmaya mecbur. Gene konuşacağım Bennu'yla. Yusuf'u söküp atacak kalbinden. Başka da çaresi yok.
Sen miydin abi? Beni sen mi kaçırdın?
Üzümünü yiyeceksin, bağını sormayacaksın. Hadi doktor sen işini gör bari.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Sen asıl Celal'e dua et.
Celal mi?
Celal ya. Anladın mı şimdi şahvarların ne büyük ne asil bir soy olduğunu? Sen bize lazımsın oğlum. Nedir durumu doktor?
Yara derin değil. Pansumanla idare eder. Bir de her ihtimale karşı tatanoz iğnesi yapmalı.
Abi yine mi?
Yap yap. Yap sen ne gerekiyorsa yap. Bu oğlan bize lazım.
İyi de abi ben hala anlayamadım. Niye kaçırdın beni? Niye buradayım ben?
Aşka sevdaya saygımız sonsuz. Sevdalıları kavuşturmak da bir hayır işidir değil mi? Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası sana kalmış koçum.
Çok gücüne gidiyordu. Cezasını çekmeye razıydı. Yalvardım, yakardım. Zorla vazgeçirdim teslim olmaktan. Bakma sen, deli doludur ama mert adamdır. Kimsenin ahını alacak adam değildir. İçini dışını her şeyini ezbere bilirim kızım. Her birimiz için canını verir. Suçu Yusuf'a atmayı babam mı düşündü sanıyorsun? Dünyada yapmaz, yüreği kaldırmaz. Hepsini Halil kendi başına ayarlamış. Nizar içeri girerse ocağı sönecek ya, ondan öyle yapmış. İş sende bitiyor kızım. Bu ailenin devamı sana bağlı. Yusuf'u kalbine gömmezsen ne babanda ne bende ne de bu evde huzur arama.
Anne.
Efendim kızım?
Babama hala aşıksın değil mi?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.